Merhabalar. E, bugünkü videomuzda ortanca köklendirmeyi anlatacağız. Evet, ortancamız şu an bu boyutta. Ben bunu e, her kışa girişte buduyorum ki kendine gelsin bitki. Budamanız önemli. E, eğer yeni ortanca bakmaya başlıyorsanız da kışın uyuyan, yazın çiçeklenen bir bitki. E, büyümesinin sınırı yok. Bakıldıkça kendi kendine büyüyor zaten. E, onun dışında suyu çok seviyor. Direkt güneş ışığına maruz kalmayı sevmiyor. Direkt güneş ışığına maruz kalacaksa da kesinlikle bol bol sulamanız gerekiyor. Ee, onun dışında ortancanın çok rengi var. Bendeki işte bu renk, mavisi, sarısı, beyazı, e, bu renklerin mevcut. Öncelikle ortanca aslında çok çabuk köklenen bir bitki. E, yani koparıp dalını suya koysanız bile çok kolay köklenebiliyor. Bakın ben bugün biraz suyunu az verdim diye e, biraz boynunu bükmüş. Ama ben e, öğlen sıcağında sulamaktansa akşam serininde sulamayı e, daha iyi görüyorum. Onun dışında bitkimiz bayağı sağlıklı görünüyor. Bakın çiçekleri de boynunu bükmüş ama bunu suladığımız vakit kendine gelecektir. Şöyle size ben gösterebilirsem kök yapısını göstereyim. Bakın ne kadar ağaç gibi bir kök yapısı var. Kalın yani. İşte asıl bahsetmem gereken konu e, köklendirme yaparken hangi dalı seçeceğinizdir. Öncelikle bakın gidip ağaçlaşan şöyle bir dalı alırsanız bu köklenmez arkadaşlar. Bu konuda bir anlaşalım. O köklenmez. Öncelikle şöyle e, daha yeni yeşil olan dallardan seçeceğiz. Ama bu dalın da olgunlaşmış olması önemli tabii. Hemen bakalım hangi dalı alıp köklendirebiliriz. Bir dal seçelim kendimize. Evet bakın şurada bir tane buldum. Bu gayet hoş bir dal. Çiçeği de var. E, burası da kalın. İyi, güzel. Bunu beğendim. Bunu alabilirim. Şurada bir tane var bakın. Şu, şu güzel. Ee, böyle bakın bakın şu güzel. Şu güzelmiş gerçekten bakın. Bunu, bunu alalım. Hemen bakın bunu bahçe makasımla şöyle keseceğim şimdi ve bakın şöyle Evet, kestim. Evet, evet. Çok güzel bir dal aldım. Şimdi bu dalı köklendireceğiz arkadaşlar. Bu dalı köklendirirken de size üç yöntemden bahsedeceğim. Bu üç yöntemden nelerdir diye soracak olursanız, birincisi suda köklendirme. Yani suda köklendirirken nelere dikkat etmelisiniz? İkincisi köklendirici tozuyla köklendirme. Üçüncüsü ise e, normal nemli toprakta köklendirme olacak arkadaşlar. E, bunlar aslında çok basit yöntemler ama bazı püf noktaları var. Eğer bunları yapmazsanız, dikkat etmezseniz e, harcadığınız zaman boşa gidiyor ve çeliğinize de yazık oluyor. Bu yüzden size dikkat etmeniz gereken e, yerleri söylemeye çalışacağım. E, bir de en çok sorulan konulardan biri de ortanca köklendirirken hangi aylarda yapmalıyız oluyor. Bunlardan biri de e, yaz ayları ve ilkbahar ayları. Bitki uyandığı zaman köklendirme yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Kış ayları ve sonbahar ayları kesinlikle köklendirme yapmaya uygun değildir. Dikkat etmeniz gereken bunlar. Yaz ve ilkbahar aylarında köklendirmeyi çok başarılı bir şekilde yapabilirsiniz diyorum. Ee, şimdi hemen şu aldığımız güzel çeliğimizi köklendirelim ve sizlerle paylaşalım. Şimdi e, az önce yukarıda ortancalarımdan aldığım bir tane çeliği nasıl köklendireceğiz ona bakalım. Öncelikle şu tepesindeki çiçeğini alalım. Bitkimizin enerjisini harcamasın. Yapraklarını alalım. Yine bitkimizin enerjisini harcamasın diye. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Görüyorsunuz. Bitkimizin yapraklarını aldık. Bunlar artık bizim işimize yaramaz. Evet. Biraz insan üzülüyor yapraklarını kesince ama. Evet. Bakın. Gayet güzel bir çeliğimiz oldu. Şimdi burada bir tane suyumuz var. Normal çeşme suyu. Burada toprağımız var. Küçük bir saksıda. Burada da köklendirici tozumuz var. Bunlar da benim süs olsun <laughs> diye buraya koyduğum çiçeklerim. Hı. Şimdi evet, öncelikle bakın çeliğimizi burada, kök tarafı burada. Ee, bakın şunu şöyle suya koyduğumuz zaman, köklenmesi için suya koyduğumuz zaman arkadaşlar bu su iki günde bir, üç günde bir değişmezse suya koyduk diyelim.
Çeliğimizi böyle suya.
Suda bunu bir ay, iki ay bekletmiyoruz arkadaşlar. E, çünkü suyunun iki günde, üç günde bir değişmesi lazım. Eğer suyunu değiştirmezseniz kök çürümesi olacaktır, yosunlaşma olacaktır ve bitkiniz köklenmeden ölecektir. Kaybettiğiniz zamana ve çeliğinize yazık. O yüzden e, şu kullandığınız suyu kesinlikle değiştirin. Tüm çelik almalarda, tüm çiçekleri köklendirmede geçerli olan bir kural var arkadaşlar. Bunu da unutmayın.
Köklendirdiğiniz çelik direkt güneş ışığına maruz kalırsa e, zor köklenir, ölebilir. O yüzden bol ışık alan, ışıklı bir alanda köklendirin. Direkt güneş, güneş ışığı alarak yanmasınlar. Evet, suda köklendirirken dikkat etmeniz gerekenlerden birinin de e, suyunun sık sık değiştirilmesi olduğunu söyledim. Bunu böyle alalım. Bakın burada köklendirici tozum var. Köklendirici tozunu e, Trendyol'dan, hepsi burada nokta com'dan falan alabilirsiniz arkadaşlar. Çok işe yarayan e, bir toz. Bunlar e, köklendirmeyi hızlandıran mineraller içeriyor. O yüzden tavsiye ederim. Ben her bitkimde kullanıyorum. Çok da başarılı sonuçlar aldım. E, köklendirici tozumuza şu çeliğimizin dibini batırıyoruz ve bir toprağa şöyle şu, bakın şu şekilde dikiyorum. İşte bu kadar. Evet, şimdi altını sabitledikten sonra bu çiçeğimiz artık köklenmeye hazır. Sadece ara ara toprağını nemlendirmeye bakıyoruz. Fıs fısla veya şunu götürüp bir e, suyun içine şöyle bıraktığımız zaman alttan su çekmesini sağlıyoruz ki kökler aşağıya doğru yönelsin. Su neredeyse arkadaşlar kök oraya doğru yöneliyor. Sakın unutmayın. Siz de bitkilerini sularken aşağıdan sulayın ki kökler sürekli aşağıya doğru insin. Bir ikinci yöntemimiz bu. Köklendirici tozuyla köklendirme. Evet. Üçüncüsü ise toprakta. Hatta çoğunuzun yaptığını biliyorum. Toprakta köklendirmeye çalışıyorsunuz. Peki toprakta köklendirmeye çalışırken nelere dikkat etmeliyiz? Bundan bahsedelim. Yaz ve ilkbahar aylarında aldığımız çeliğimizi nemlen, nemli bir toprağa, bitki toprağına dikiyoruz. Evet, nemli bir toprağa diktiğimizi farz ediyoruz. Bunun artık köklenmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar, köklenmenin yüzdesinin artması için yüzde otuzlardan yüzde seksenlere, yüzde doksanlara çıkmasını istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bunun üzerine e, kavanoz, bildiğimiz meyve kavanozu, e, şöyle meyve kavanozu geçirmelisiniz. Su da döküldü ama dökülsün, bir şey olmaz. Şöyle bakın, büyük bir meyve kavanozu bitkiye geçirdiğiniz zaman bu sera etkisi görecektir. Sera etkisi gördüğü için de köklenme daha hızlı olacaktır. Bitki daha hızlı büyümeye kendini verecektir. Sera etkisi olduğu için, yani sera etkisi uyandırdığı için şu buradan gelecek yapraklar da fotosentez için daha hızlı büyümeye çalışacaktır. Size e, ke-, çek, e, kestiğiniz çeliği köklendirmeye çalıştığınız çeliğin üzerine bir kavanoz kapatmanızı öneriyorum. Emin olun faydasını göreceksiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, videoyu beğenip kanala da abone olabilirsiniz. Bundan sonra sık sık videolar gelecek zaten. Yine beraber bir sürü şey öğrenmeye devam edeceğiz. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, sorularınızı yorumlarda alabilirim. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere.